Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa. Yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi gene Empire Total War Draft Mode oynuyorum Osmanlı Devleti'ni arkadaşlar. Bu Allah izin verirse on ikinci bölümümüz olacak inşallah. Hadi bakalım. Şimdi kısaca özetlemek istiyorum önceki bölümde ne oldu diye arkadaşlar. Önceki bölümde biliyorsunuz ki isyancıları çökerttik Avusturya'da. Biliyorsunuz isyan çıktıydı orada. Ve arkadaşlar maalesef Bağdat'ı kaybettik. Evet. Elimden bir şey geleme, gelmedi arkadaşlar. Orayı savunamadım maalesef ama önümüzdeki e, turlarda oraya doğru ilerliyorum ya.
Ordum.
Oraya geri ele geçeceğime inanıyorum arkadaşlar. Şimdi bir birliklerimiz gördüğünüz gibi yavaş yavaş yaklaştı.
Marş. Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum. Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Bunlara karşı koyabileceğimize inanıyorum. Evet. Şimdi um, biraz paramız var. Burada birliklerimize takviye veriyoruz değil mi artık? Evet, tamam. Um, bu parayı arkadaşlar ben biraz ekonomimize harcayacağım. Önce bir burayı, buradaki bey villayı paşa sarayına çevireceğim arkadaşlar. Biraz daha paramız var. Buradaki madeni inşa edelim. Bize ekonomik gelir getirecektir. Ve diplomatik olarak birkaç anlaşma yapmaya çalışacağım. Bunların biz anlaşmamız yok muydu? Allah Allah. Gitmiş araya birden. Araştırmamız maalesef. Çok güzel. Ticari anlaşma yaptık birkaç ülkeyle. İtalyanlarla deneyelim. Sanmıyorum bizim papanın kabul edeceğini anlaşmayı. Etmedi de zaten. Gelirimiz biraz olsa yüksek. Çok güzel. Vergileri yakın zaman düşürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Durum gittikçe düzeldi çünkü. Maalesef ticari yollar kapalı olduğundan oradan gelir elde edemiyoruz. Ne yapalım artık? Sağlık olsun, bir şey yapamayız. Evet, İngiliz de yakın bir bölgede arkadaşlar gördüğünüz gibi Bosporus'tan geçti. Marmara Denizi'nden. Herhalde onların amacı Krim'e karşı savaşmak olacak. Benden bir sıkıntısı yok şu anda. İnşallah da öyle kalır şimdilik. Ama Krim büyük bir tehlikede arkadaşlar. Çünkü Krim kanat belki orada yok olabilir. Hmm. Yardım edemem ama şu anda kendi başının çaresine bakması lazım maalesef. Çünkü benim de yok, o kadar çok düşmanım var ki kendim zor dayanabiliyorum arkadaşlar. Maalesef. Ben de isterdim takviye falan göndermek onlara ama belki gelecekte bir şeyler yaparız. Belki İngilizler orayı ele geçirirse kendi adıma geri ele geçirebilirim gelecekte. Şöyle bir sıkıntı var ama eğer ki Krim orada yok olursa Ruslar o zaman bana yönelecek. Bu da bizim için büyük bir tehlike olabilir. Evet.
Polonya, Litvanya başkentini kaybetti. Evet, Prusya başkentini ele geçirdi Polonya Litvanya'nın. İyi, Polonya'da gittikçe güç kaybediyor. Bu bizim işimize yarıyor arkadaşlar. Krim fark etmedi herhalde İngilizlerin geldiğini. Çünkü ordularını Rus bölgesine şu anda güzel bir şekilde dağıttı niyeyse acaba. Evet, ben olsam geri çekerdim birliklerimi. Çünkü tek bir tane şehrim var, onu da kaybetmek istemezdim. Artık Krim nasıl bir plan çiziyorsa bilmiyorum. Evet, şimdi önümüzdeki tur herhalde Bağdat'ı kuşatabiliriz arkadaşlar. Gene kan dökülecek. Kahvemiz bitti Avusturya'da. Çok güzel arkadaşlar. Artık vatandaşlarımız burada kahve içmeye gelebilir. Aa, en iyi şekilde görevine yerine getirmiş bizim suikastçı. Tamam, o zaman bir de burada dur. Sabotaj yapma. Şu düşman generali niye? Aa, öldürdüler.
Emirleriniz
Allah rahmet eylesin. Ticari yola saldırı gene. Üf. O zaman sen çık.
Emirlerinizi yerine getirmeye hazırım.
Evet, sen öldürmeye bak. İnşallah sen başarırsın. Yeni askerler yetiştirildi. Çok güzel. Başka ne oldu? Avrupa'nın Çin'i. Ne demek istiyor bu? İşte sanayi bölgesi kurulmuş böyle filan, araştırma yapıyormuş. Öyle şeyler yazıyor arkadaşlar. Okumak istemiyorum hepsini. Fazla ilginç e, bir şey olacağını sanmıyorum. Şimdi buradaki birliklerimiz takviye aldım yeteri kadar. Halkımız gittikçe burada memnun olmaya başladı. Bu iyi. İstersek Prag bölümünü kuşatabiliriz arkadaşlar. Ben şimdi birliklerimin bir kısmını alacağım. Evet.
Ek emriniz var mı? Kuşatma başlasın.
Keşke hepsini götürseymişim. Tabi son şehir olduğundan pes etmeyecektir. O zaman tüm birliklerimizi oraya gönderelim arkadaşlar.
Yerleşim yeri kuşatıldı. Hazırlanın. Marş. Marş.
Evet. Şimdi nasıl gözüküyor?
Kuşatma başladı.
Hmm. Ama kazanırız. Evet, kazanabiliriz arkadaşlar. Ama saldırmayacağım. Kesinlikle saldırmayacağım çünkü arkadaşlar düşmanın burada surları var. Eğer ki biz surlara yüklenirsek kesinlikle kaybederiz. Çünkü sayıca az askeri yok düşmanın. Evet. Ben burada gereksiz yere şehit vermek istemiyorum. Hayır. Bırakalım onlar bize gelsin. Bırakalım onlar bize saldırsın.
Yerleşim yeri kuşatıldı.
Belki Prusya yakın zamanda bize burada destek olabilir. Evet, neden olmasın. Şimdi paşa sen buraya git bakalım.
Marş.
Burada gene halk maalesef biraz mutsuz. Sorun yok. Burada asker yetiştirip sıkıntıyı çözeriz. Bu sefer arkadaşlar Arnavut gönüllülerden yetiştireceğim. Evet. Çünkü bakım maliyeti düşük olması lazım bu askerlerin. Evet. Cemaat Yeniçerilerinden mesela Deli Süvarilerinden karşılaştırırsak bakım maliyeti bayağı düşük. Tamam. Şimdi imamlarımız en iyi şekilde görevini yerine getiriyor. Biraz paramız kaldı.
Burada ben bir tane paşa getirttireceğim. Ve bu paşamız da Atina'ya doğru yol alacak. Önce takviye versin birliklere. Haydi bakalım. Kazan mübarek olsun paşam. Biliyorum ilk görevin ama elinden geleni yapacaksın herhalde sultanımız için, Allah için. Hadi bakalım. Kaza mübarek olsun diyelim.
Evet.
Hmm, düşmanı takip altında. Evet, gideceğim. Tehlikeli gibi. Ama yok, gideceğim. Evet.
Savaşa hazırlanın.
Gidelim, sorun yok. Burada cami yok muydu? Buradaki camiyi niye Persler yok etti? Lan amacınız ne? Camileri niye yok ediyorsunuz lan? Burada birkaç tane yer tamir edeceğim arkadaşlar. Ve asker... Aa, daha onları tamir ettirmemiz lazım. Evet, kışta şu anda bozuk maalesef. Bir şey tamir ettiremem. Aa, yetiştiremem diyecektim. Asker yetiştiremem. O zaman burada birkaç birlik yetiştirelim. Geri kalan para da nereye harcansa acaba? Burada mesela bunu yükseltebiliriz. Evet, hamama çevirebiliriz. Neden olmasın? Halkı memnun eder bu. Ticari anlaşma yapabiliyoruz mu? Şu anda yok. Tamam o zaman. Um, gelirimiz niye birden azaldı? Allah Allah. Şu anda fazla bir şey değiştirebileceğimi sanmıyorum. Tamam o zaman. Bu turu bitirelim. Önümüzdeki tura bakalım arkadaşlar. Aa, yapma be. İngilizler bizim aa, ittifak kurduğumuz Krim Kanat'a, Krim aa, sarayına saldırdı, savaş açtı. Ya Krimleri tek başına bırakacağım ya da ben de savaşa katılacağım. Arkadaşlar artık fazla düşman istemiyorum ama ittifak kurduğum bir milleti satmak da istemiyorum. Bana yakışmaz. Bana yakışmaz. Ne yapacağız? O zaman biz de savaşa gireceğiz. Ulan yapma be. Yapamam. Şimdi kesinlikle diyeceksiniz. Abi boş ver sen onları falan. Kendi başının çaresine bak. Ee, kendin sıkıntıya girersin ama arkadaşlar ben ittifak kurduğum bir milleti satamam. Olmaz. Ah, Allah yardımcımız olsun. İngilizler de artık düşmanımız. Geçmiş olsun. Ulan Krim ne yapıyorsun sen abi ya? Hiç savunma bırakmamış. Benim başımı belaya soktun ha resmen.
Düşman gemisi yaklaşıyor.
Ah, ne yapacağız artık? Hadi bakalım. Şimdi e, onu boş verelim şimdi. Onu boş veremem. İstanbul tehlikede.
Yok arkadaş, ben bu işin içinden de çıkacağım. Sorun yok arkadaşlar. Moral bozmaya gerek yok. Ben İstanbul'u en iyi şekilde savunabileceğim. Şu anda gelirim az olsa da bir şeyle yapacağım. Evet. Zaten Avusturya'yı yendik mi burada? Tümden yok ettik mi? Tabi yenersek. Geri çekilme şansımız da yok. Yendik mi arkadaşlar? Bu birliklerin hepsini toparlar. İstanbul'a gönderim. Oradan e, Kırım şehrini kaybederse. Bahtsaray mıydı o şehrin ismi herhalde. O zaman ben kendi adıma ele geçiririm. Ondan sonra tabii İngilizlere dalmamız lazım bir gün. Hı hı. Gemilerimiz yok ki, ben nereden İngilizlere gireceğim? O zaman Polanları halleder. Yukarıdan birkaç... Ama onu gelecekte düşünürüz. İlk önce şu savaşı bir yap, e, ne yapalım? Um, aklıma kelime gelmedi. İşte savaşı yöneteyim ben bir. Taarruzu başlatayım diyecektim. Of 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 of. Arkadaşlar görüyorsunuz işte ya. En zor seviyede oynadınız mı oyunu? Bir de üstüne üstlük bu modla oynadınız mı? Yani insan kafayı yiyor yani. Osmanlı Devleti'ni oynadığınız zaman ayrı bir zorluk arkadaşlar. Çünkü Osmanlı Devleti tam o kadar çok uh, zayıf değildi. Yani güçsüz değildi. Ama arkadaşlar o zamanlar büyük sıkıntılar içindeydi. Dışarıdan hem de içeriden düşmanları vardı ve burada Osmanlı Devleti'ni zayıflaştırıyordu. Biz de o zaman da oynuyoruz bu oyunu. Yani bir de üstüne dediğim gibi mod olunca, şey olunca, oyunun zor olunca sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Evet. Ama ben size böyle oynamanızı öneririm. Gerçek söyleyeyim, oyun keyiflen, böyle keyifli oluyor oynaması. Şimdi diyeceksiniz ya abi bu kadar ah, şey oluyorsun, moralini bozuyorsun, sıkıntılar içinden çıkamıyorsun, neresi keyifli olacak? Ama gerçekten de keyifli. Deneyin arkadaşlar. Yani gerçek söylüyorum. En zor seviyede oynadınız mı arkadaşlar çok güzel oynuyor, oluyor bir oyun oynadınız mı? Yani insan keyif alıyor oynarken. En zor seviyede. Yani kolay oynarsanız tak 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 her tarafa girersiniz. En çabuk şekilde başarabilirsiniz. Elinize ne geçecek hiçbir şey. Ama böyle oynadığınız zaman oyunu bir kazandığınız zaman arkadaşlar dersin helal olsun be ne kadar iyi oynuyormuşum falan. Yani insan nasıl diyeyim? Yani bir şey eline bir şey başarmış gibi hisseder. Ne demek istediğimi inşallah anladınız arkadaşlar. Çünkü ben anlamadım gibi <laughs> geldi kendi dediğimi. Evet. Um, tamam olabilir. Dur bir ateş ettikleri zaman bizim askerleri vurmaz değil mi? Bizim deli süvari. İnşallah. Aa, bizim paşamız nerede? Burada. Paşam hadi bakalım. Sana nasip Avusturya'yı yok etmek.
Bu zaferi getireceksin paşam. Toplarımız ateş etmeye başladı. Maalesef top sayımız çok az ya. Artık bir şey yapamayız. Dur bakalım düşman bize nasıl bir saldırı başlatacak. O düşman bizi bombardıman altına aldı. Biz yavaş yavaş ilerlesek iyi olmaz mı? Böyle durup büyük kayıplar verebiliriz gereksiz yere. Evet arkadaşlar, ilerliyorum şu tepeye doğru. Yavaş bir şekilde. Deli süvarileri ben sağ tarafa alacağım arkadaşlar. Ordumuz bayağı güçlü arkadaşlar. Eski model ordu olsa da yani bayağı güçlü ordumuz var. Paşam ilerle paşam. Başı bozuklar siz sol taraftan gizli bir şekilde ses çıkarmadan düşmana sürpriz yapmayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Hızlandıralım isterseniz biraz arkadaşlar. Düşman geliyor. Dur bunlara biz süvarilerle saldırabiliriz rahat bir şekilde. Bunları şimdiden yiyebiliriz. Bunlar sıkıntı yaratmaz böylelikle. Haydi aslanlarım. Saldırın. Allah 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 Allah. Biraz elimden geldiği şekilde kendim sinematik mod yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi aslanlarım. Hadi yiğitlerim. Hadi yiğitlerim. Ateş. Of. İyi. Çok iyi ateş ettin. Aslanlarım be. Nasıl daldılar, helal olsun ya. Sizden gurur duyuyorum aslanlarım. Şimdi buraya gidin. Tamam, o da onlar geri çekiliyor artık. Onların savaşma hevesi kalmadı. Zaten bize karşı koyabileceklerini sanıyorlar ama öyle sansınlar. Bizi daha tanımadı onlar arkadaşlar. Bizi daha tanımadı onlar. Çok güzel, çok güzel. Ama bizim e, uzun mesafede savaşmamamız lazım. Bir an önce savaşı yakın mesafeden kazanmamız lazım arkadaşlar. Evet. Düşmanı yakın mesafede savaşması için zorlamamız lazım. Çok güzel. Bizim azaplar ateş etmeye başladı. Bunlar ne ya? Allah Allah, topçu ocaklarıyla niye saldırıyor da? Daha doğrusu to- topçu birlikleri. Bizde topçu ocağı olarak isimlendiriyor. Topçu birlikleri. İlginç. İlginç. Gerçekten ilginç. Şimdi cemaat Yeniçeriler. Siz abi buraya gidiyorsunuz. Hadi aslanlarım. Hadi yiğitlerim. Siz hızlı bir şekilde ilerleyin. Evet.
Birazdan deli süvarileri düş. Oo, oo, bak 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 olmaz. Böyle olmaz. Çarpışmasınlar. Ya da girsinler, milis zaten ne olacak ki? Abi girin abi. Ateş etmeden çünkü birbirinize zarar verirsiniz. Ateş etmeden düşmana burada girin bakalım. Hadi aslanlarım. Of of of. Aslanlarım be. Helal olsun size lan. Aa, geldi burada düşman. Saldır. İzin vermeyeceğiz. Bize saldırmadan arkadaşlar. Dediğim gibi uzun mesafeden düşmanın daha aa, çok gücü var bizden. Bizi uzun mesafede yenebilirler isteseler yani. İyi tamam, bunlar yedik burada. Bizim azaplar burada ateş ediyor, düşmana zarar veriyor ama onlar bize daha çok zarar vermiş gibi geldi bana sanki. Evet doğru olabilir. Onlar bize daha çok fazla zarar verdi. Sorun yok arkadaşlar. Düşman ateş etti burada. Maalesef geç kaldık saldırıda. Sorun yok, fazla zarar vermemişti inşallah düşman bize. Tamam, burada yendik. Şimdi arkadan saldıralım. Cemaat Yeniçeri durma. Şunlara saldır. Evet. Tamam, bunlar, onlar süvariler halleder. Burada devam ediyoruz biz. Düşman kaçarken devam edelim. Evet, şimdi süvariler burada arkadan da alacak birazdan. Aa, yönlerini değiştirmişler. Aslanlarım be. Arkadaşlar bu süvariler hastayım ya. Gerçek söylüyorum, hastayım arkadaşlar. İnanılmaz güçlüler. Ya, inanılmaz. Beklemek yok abi, ne yapıyorsunuz? Öyle beklenmez düşmana karşı. Saldırın, saldırın. Durmayın. Durmak yok abi, durmak yok. Hadi aslanlarım. Hadi yiğitlerim. Düşman toparlanmadan harcamamız lazım. Evet, ezip geçmemiz lazım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi yiğitlerim. Çok güzel, çok güzel. Şimdi deli süvariler, siz abi buraya toparlanıyorsunuz. Ya da direkt içeri dalın, fark etmez, artık düşman bize karşılık verebileceğini sanmıyorum. Evet, düşman burada gördüğünüz gibi bozguna uğruyor arkadaşlar. Kaleye birazdan saldırı başlatmayı bile düşünüyorum yani. O kadar iyi gidiyor şu anda Şavas gerçekten de. Tamam, burada yendik. Bunlar burada devam gelsin. Ay yok, bunlar daha yenmemiş. Tamam, saldırın. Hepsi burada hep beraber savaşmalarına gerek yok yani. Ha, zaten yendik. Tamam, bunlar da geri çekilme hevesinde. Burada iyi gidiyor. Paşamız en iyi şekilde askerlerin arkasında durup motive ediyor. Aslanım, sana yakışır bir şekilde duruyorsun. Askerlerin arkasında. Bak paşam, görüyor musun? Sana nasipmiş. Avusturya'yı yok etmek. Evet, hızlandıralım biraz.
Soldan iki üç birlik gördüm sanki. Evet. Bunlar, bunlar yüklensin. Saldırın, durmak yok. Evet. Bunlara da saldırın. Düşman ne varsa dışarı çıkarıyor. Neyine güveniyorsa artık arkadaşlar. Dur dur dur. Aa, paşamız onu halledemez mi ya? Paşam sen mahvedersin onları. Hadi bakalım saldır. Fazla değiller zaten. Evet, fazla değiller. Hadi paşam. Azaplar da yardımına geliyor zaten. Zaten fazla bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, fazla bir şey kalmadı. Takviye ne zaman gelecek? Geliyor mu? Yolda mı? Bunlar kaçan asker yanlış görmüyorsam. Bunlar takviye mi? Yok. Takviye de mi gelmiş herhalde? Evet arkadaşlar, takviye de yemişik arada. Bu çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Düşman burada ateş etmiş askerlerimiz üstüne maalesef. İyi olmadı ama bir şey yapamayız artık. Aa, bizimkiler dayanıklı. Evet arkadaşlar. Aa, burada bir birliğimiz geri çekiliyor. Saldır saldır saldır. İyi, iyi ki geri çekiliyorlar. Çok güzel oldu. Şimdi içeri dalabiliyor musun? Şuna saldır abi. Biraz kasıyor mu oyun sanki? Maalesef kasıyor niyeyse arkadaşlar ya. Böyle olmaması lazımdı. Vallahi biraz kasıyor. Ah, gitti, tamam. Gitti. Çok güzel, çok güzel. Ulan. Bırakın lan, geçeceğim lan. Bırakın geçeceğim. Bırakın deli süvariler geçsin lan. Aa, geçin abi. Size yakışır, geçin. Ama merkezi ele geçiremiyorum ki. Aa, takviye mi geldi? Bana mı öyle geliyor? Aa, takviye geldi. Hoş geldin takviye. <laughs> Düşman daha çok adam topladı. Toplasın lan. Başı bozuklar. Toparlanın buraya abi. Bu savaş bayağı uzun sürdü ha. Değil mi arkadaşlar? Evet. Deli süvarileri toplayalım. Hızlı bir şekilde. Bizim devi sülale bunların hepsini mahveder mi ya? Sanmıyorum. Şimdi evet, düşman birliklerini burada mahvettik. Bozguna uğrattık. Çok güzel. Şimdi yavaş yavaş. En iyisi ben ilk önce tüm birliklerimi buraya toparlayayım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Düşmanı fazla bekletmeyelim değil mi arkadaşlar? Evet. İlk birlikler geldi. Herhalde deli süvariler ilk önce geldi. Evet. Savaşmak için dayanamıyor arkadaşlar. Bunları hazırlayalım bakalım ilk önce düşmana karşı. Haydi bakalım. Geldiler. Çok güzel. Ateş ederek saldıracaksınız aslanlarım. Evet. Düşmanın gözünü açtırmayın. Siz de aynı şekilde. Hadi bakalım. Çarpışmaya yakından bakalım arkadaşlar. Fazla. Oo, yirmi asker yemiş bizimkiler. İyi.
Oo, oo, oo. Helal olsun ya bizimkilere ya. Aa, ne zaman ateş etti? Aa, birbirlerini vurdular. Hiç sevmiyorum bunu ya. Sevmiyorum arkadaşlar işte. Böyle gereksiz yere asker kaybettim mi sevmiyorum maalesef. Ama elimden bir şey gelmiyor. Şimdi başı bozuklar ve cemaat yeniçeri arkadaşlar. Düşmana sol kanattan yükleniyor ha. Ya İnşallah hızlı bir şekilde saldırıp düşmana ateş etmesine izin vermezler. Vermediler de çok güzel oldu. Tamam. Takviye geliyor zaten. Çok güzel. Çok güzel. Düşman buradan geri çekiliyor. Abi de ateş etmesine izin veremem. Saldır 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 saldır. Hadi bakalım. Hadi yiğitlerim. Paşam neredesin? Gel de şu askerlerine moral ver bakalım. Takviye de geldi. Çok güzel. Tamam. Arkadaşlar. Düşmanı yendik yani. Burada artık bize karşılık verecek güçte değil. Nereden asker getiriyorsa artık getirsin. Bu savaş bitsin burada. Zamanımız da maalesef bitmiş ama daha var yeteri kadar zamanım. Bölüm daha devam edebilir arkadaşlar. Paşam sen de katıl. Biraz tecrübe toplasın. İsterseniz biraz yakından bakalım savaşa. Paşamız da gördüğünüz gibi daldı içeri arkadaşlar. Birazdan kaçmaya başlar düşman birlikleri. Evet, kaçmaya başlıyorlar. Biri geri çekilmek istiyor. <gasps> Paşamızı... Aa, paşamız düştü. Gereksiz yere paşamızı kaybettik arkadaşlar. Of, of, of. Ben ne bileyim, belki düşman yakın zamanda geri çekilir diye umuyordum ama. Oo, oo, saldır, saldır, deri süvari, deri süvariler saldırın. Saldırın, izin vermeyin, izin vermeyin ateş etmelerine. Çok güzel. Devam, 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 devam. Durmak yok, durmak yok, durmak yok. Düşmana göz açtırmayın. Bitti. Savaş bitti arkadaşlar. Almanlar, Almanlar fark etmez de Avusturyalıları yendik arkadaşlar. Evet. Almanlar da deniyor da. Çünkü, çünkü iki millet de aynı dili konuşuyor. Sadece biraz değişik konuşuyor bir millet. Evet, Avusturyalılar Almanlar da Almanya'dan daha değişik konuşuyor dili. Evet, şehir bizim mi? Bilmiyorum daha. Yok, daha bizim değil. Sorun yok, alırız ama arkadaşlar. Artık düşmanın yeteri kadar gücü kalmadı savunacak orayı. O zaman orayı ele geçirip arkadaşlar bu bölümü bitiririm. Evet. En yakışır şekilde. İnşallah hoşunuza gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı güzel geçiyor.
Bölümler, son bölümler arkadaşlar. İnşallah. Aa, bize yardıma geldi. Nereye gitti şimdi o? Allah Allah. İlginç. Polon Litvanya'nın amacı ne sınırıma yaklaşıp? Bilmem. Kaşındı herhalde. Kaşımam lazım biraz arkadaşlar. <gasps> Krim. Krim bir şey yapman lazım. Bak başkentin tehlikede. Bak senin adına savaşa girdim lan. Aa, olmadı bu. Um, şöyle yapalım arkadaşlar. Ben burada oyunu kaydedeyim. Bu bölüm burada bitireyim arkadaşlar. Evet. Um, hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşmayı unutmayın. Biliyorsunuz bana böyle destek olabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, önümüzdeki bölüm inşallah çok güzel geçecek. Ee, önümüzdeki bölümde Persleri yeneceğiz başta. Ondan sonra tabii oyunumuza devam edeceğiz. Um, Avusturya'ya saldıracağız ve Avusturya'yı yok edeceğiz. Son şehir olan Prag'ı ele geçirmeyi düşünüyorum. Yani önümüzdeki bölüm çok güzel geçecek. Önceki bölümler gibi bu bölüm gibi arkadaşlar. Maalesef İngilizler savaş açtı. Artık İngilizlere karşı bir türlü karşı koymaya çalışacağım artık. Evet. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.